Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanla muhteşem bir tarif hazırladım. Hem kolay hem de lezzetli. Denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceğiniz tariflerinizden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifimi üç adet patlıcanla başlıyorum. Patlıcanları güzelce yıkadım. Şimdi kabuklarının tümünü soyuyorum. Evet, patlıcanları soydum. Şimdi dilimleme işlemine geçiyorum. Şeritler halinde dilimliyorum. Yalnız patlıcanların uç kısmına fazla yaklaşmayacağım. Bu tarif sadece on dakikamı aldı. Çaydanlığı ocağa koydum. Çay demlenmeden tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli, etten daha lezzetli diyebilirim. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Evet, görmüş olduğunuz gibi patlıcanların tümünü bu şekilde şeritler halinde dilimliyorum. Uç kısmına fazla yaklaşmıyorum. Evet, şimdi patlıcanları şeritler halinde dilimledik. Tekrar ortadan ikiye böleceğim. Bütün halde de kızartabilirsiniz ama işimiz oldukça güç olacak. Ortadan ikiye bölmenizi tavsiye ediyorum. Bu yöntemle hem daha çabuk pişecek hem de daha lezzetli olacak. Evet, şimdi patlıcanları servis tabağının içerisine alıyorum ve ocağın başına geçiyorum. Ben bu işlemi yaparken tencereye bir miktar su ilave ettim ve kaynamaya bıraktım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Kaynayan suyun içerisine patlıcanları alıyorum. Burada başından ayrılmayacağım. Sadece iki dakika içerisinde patlıcanların yumuşayana kadar haşlamaya devam edeceğim. Evet, patlıcanlar kaynamaya başladı. Bu arada patlıcanların acı suyu tamamen dışarıya çıktı. Bu yöntemle hem patlıcanları yumuşatmış olacağız hem de acı suyunu almış olacağız. Sadece iki dakika içerisinde patlıcanlar yumuşadı. Hemen tencerenin içerisinden alıyorum.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi patlıcanları soğuması için bir köşeye kaldırıyorum. Hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kasenin içerisine üç adet yumurta ilave ettim. Öncelikle yumurtaları birkaç saniye boyunca karıştırıyorum. Ardından üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Ve şimdi baharatlarını eklemeye geçtim. Pul biber, karabiber, tuz ve zerdeçal kullanıyorum. Tabii ki dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tuz miktarını da yine damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Sosun içerisine üç yemek kaşığı un ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdım. Sosu bir köşeye kaldırıyorum. Geniş bir tabağın içerisine bir su bardağı galeta unu, iki yemek kaşığı buğday unu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Buradaki en önemli püf noktalardan bir tanesini daha sizlere bahsetmek istiyorum. Ben patlıcanları önce yumurtaya, ardından galeta ununa buladım. Sizler dilerseniz önce galeta ununa, ardından yumurtaya bulayarak da kızartabilirsiniz. Evet, ben öncelikle yumurtaya ardından galeta ununa bulayacağım. Böyle yapmamın sebebi patlıcanların daha çıtır olması. Finalde sizlere de göstermiş olacağım. Patlıcanların dışı çıtır çıtır, içerisi bu yöntemle yumuşacık oluyor. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer, hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi patlıcanları bolca galeta ununa buluyorum. Boşluk kalmaması gerekiyor. Galeta ununun patlıcanlarının her tarafına değmesi gerekiyor. Daha güzel kızarması ve çıtır olabilmesi için. Evet, patlıcanların tümünü galeta ununa buladıktan sonra ocağın başına geçiyorum. Tavayı ocağa aldım. Üzerine bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Yağ ısındıktan sonra patlıcanları içerisine alıyorum. Bu arada ocağımın ısısı orta derecede. Yüksek ateşte pişirmeyeceğim. Orta ateşte yavaş yavaş döndürerek her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını sağlayacağım. Bu sayede patlıcanlar çok güzel bir şekilde pişmiş olacak.
Şimdi patlıcanların ilk yüzeyini kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı. Diğer yüzeyini çeviriyorum. Evet, patlıcanların tümünü kızarttım. Havlu kağıt serdim. Servis tabağına alıyorum. Evet, şimdi patlıcanları sıcak sıcak servis yapıyorum. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık oldu. iki dakika boyunca kaynar suyun içerisinde haşladığımız için kızarken de içerisi çok güzel bir şekilde pişti. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.